Bugün yirmi altı Eylül Mezotelyoma Farkındalık Günü sayın seyirciler. Dünyada milyonda bir, Türkiye'de her yıl beş yüz kişinin yakalandığı bu hastalık karın zarı ve akciğer zarında gelişiyor. Nadir görülen ve ölümcül olabilen bu hastalığa karşı nasıl tedbirler alınmalı, neler yapılmalı? Konuyla ilgili bu sorulara yanıt almak üzere bu akşam değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Mustafa Cem Terzi bizlerle. Sayın Terzi, hoş geldiniz yayınımıza. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar, teşekkür ederim.
Evet, çok da bilinen bir terim değil mezotelyoma. Öncelikle tanımını alalım sizden, daha sonra detaylara girelim hocam.
Gerçekten sizin de söylediğiniz gibi ender görülen bir kanser türü.
Hı hı.
Akciğer zarı ya da karın içi periton dediğimiz karın zarı kanseri.
Hı hı.
E, maalesef e, ülkemizde dünyada görüldüğünden daha sık görülüyor. Çünkü bazı bölgeler, birazdan detaylandıracağız, riskli bir takım mineralleri içeriyor. Asbest gibi. E, ve bu mineraller bu bölgelerde yaşayan insanlar e, asbestle çok yoğun olarak karşılaşıyor.
Hı hı.
Hatta havada bulunuyor. Dolayısıyla da asbest ve benzer minerallerin yol açtığı bu maruziyet karın zarında ve akciğer zarında zaman içerisinde kansere yol açıyor. Ve tedavisi çok zor. İlaçla tedavisi e, neredeyse imkansız. Hayatı e, oldukça kısıtlayan ve tehdit eden kötü bir hastalık.
Evet hocam.
En önemli nedeni eriyonit adı verilen mineral tozlara olan maruziyet.
Hı hı. Hocam be- belirtileri ne? Genelde e, ben bir biraz araştırdığımda geç fark edilen bir hastalık olarak biliniyor. E, ilk belirtileri nasıl çıkıyor ortaya?
E, gerçekten belirtileri çok geç ortaya çıkıyor.
Hı hı.
E, e, bu asbest ya da eriyonit adı verilen mineral tozlara maruz kaldıktan yirmi ila kırk yıl sonra ortaya çıkıyor hastalık. Karın ağrısı, kilo kaybı, e, solunum kısıtlılığı, akciğer enfeksiyonları, rahat nefes alıp verememe.
Hı hı. Hı hı.
Bu ilk altmışlı yıllarda Hacettepe göğüs hastalıklarından Barış Hoca Nevşehir Kapadokya bölgesinde Karain köyünde e, bu hastalığı endemik olarak tespit ettiğinde Görüldü ki o yıllarda bütün hastalar tüberküloz zannedilerek tedavi edilmiş. Mezotelyom olduğu bilinmediği için hastalara yanlış teşhis konup tüberküloz verilmiş. Ancak yetmişli yıllardan sonra seksenlerde özellikle e, Barış Hoca'nın çabalarıyla hastalığın e, endemik olduğu bölgeler ortaya çıktı ve mezotelyoma tanısını biyopsiyle koymaya başladık. Belirti verdiğinde aslında iş işten geçmiş oluyor.
Hı hı.
Gerek cerrahi tedavisi, gerek e, kemoterapi e, tedavileriyle ortalama yaşam on üç ay, on altı ay kadar.
Hı hı.
Üstüne üstlük kırk yıl önceki tedavilerde de yaşam süresi bu kadar.
Hı hı.
Bunca gelişmiş teknolojiye rağmen hala yaşam süresi e, çok çok kısa. altmış yaşın üzerindeki kişilerde ortaya çıkıyor. Halbuki maruziyet çok daha genç yaşlarda başlıyor.
Ameliyatlarda bir hayli meşakkatli geçiyor değil mi hocam?
Evet, karın içi tutulumlarında e, karın zarı organların üzerini örttüğü için e, organları da çıkarmamız gerekiyor. Yaklaşık sekiz ila on saatlik bir ameliyat ve ameliyatın sonunda da gözle görünmeyen kanser hücrelerini yok etmek için sıcak kemoterapi uyguluyoruz. Buna HIPEC deniyor.
Hı hı.
E, hem çok riskli bir ameliyat hem de e, maliyeti oldukça yüksek bir ameliyat.
Hı hı.
E, o, halbuki e, hastalığı önlemek çok kolay. Hastalanmamak, e, asbeste ve e, ebonit gibi e, minerallere maruz kalmamakla mümkün. E, günümüzde de özellikle deprem bölgesi iki bin yirmi üç e, depreminden sonra bölgede yapılan e, araştırmalar, e, asbest uzun yıllar ve çok miktarda inşaat sektöründe kullanıldığı için deprem yüzünden havada tespit edildi, suda tespit edildi ve e, birçok sivil toplum kuruluşu deprem bölgesinde araştırmalar yaparak e, uyarılarda bulundu.
E, hı hı. Evet.
Enkazların e, doğru kaldırılması, çevre kirliliğine yol açılmaması, e, bunların uygun yerlerde e, depolanması, halkın ve özellikle çocukların maruz kalmaması.
Evet.
Tabii ki bu bir işçi sağlığı sorunu. E, hastalığa bakarsanız en çok erkeklerde ve en çok genç erkeklerin işte gemi sökümünde, çimento fabrikasında, kiremit fabrikasında, plastik fabrikalarında, marley yer döşemesi gibi üretimlerde çalışan tersanelerde gemi yapımı e, ve gemi sökümü, tersanelerde çalışan işçilerde bu maruziyetin olduğunu biliyoruz.
Evet. Tersanelerde değil mi e, hocam, tersi, tersanelerde çalışanlarda? Balata tamircileri de e, zannediyorum bu risk grubunda.
Balata tamir çok doğru. Evet.
Evet, evet. Peki hocam ak, ak toprak, beyaz toprak, höllük denilen e, bu zararlı maddenin kullanımı ile ilgili bizim ülkemizdeki yasal düzenleme nasıl?
Maalesef evet. Evet.
Şimdi e, bir kere Türkiye'de bu ak toprak e, dediğim bölgelerin nerede bulunduğunu bir sayayım. Yani ne kadar yaygın olduğunu görelim. E, Eskişehir, Kütahya, Afyon, Konya, Yozgat, Sivas, Çorum gibi Orta Anadolu ve İç Anadolu'da çok bol miktarda var bu ak toprak denen e, mineral tozlu toprak. Doğu ve Güneydoğu'da Erzincan, Elazığ, Diyarbakır, Bitlis, Muş, Van, Siirt. Akdeniz'de Hatay ve Mersin çevresi, Ege'de Manisa, Denizli, Muğla çevresi. Buralarda bu ak toprak yani e, eriyonit adlı verilen mineral tozları çok miktarda içeren e, bu toprak hem yapımda kullanılıyor, çatılarda, duvarlarda sıvı olarak ya da e, evlerin duvar malzemesi olarak kullanılıyor. Hatta bebeklerde pudra e, olarak kullanılıyor. Pekmez yapımında bile e, kullanıldığını biliyoruz. Dolayısıyla bu kadar yaygın e, olan körle, köylerde e, bulunan ve bunun havaya karıştığını, suya karıştığını da biliyoruz. Buraların e, boşaltılması gerekiyor. Gerçekten de bir e, kısım köyler boşaltıldı ama maalesef buralara yeniden e, yerleşimler oldu. Dolayısıyla hala kırsal bölgede insanlar e, bu e, maruziyetlerle birlikte yaşıyorlar. Onları e, bir kere bu yanlış kullanımdan e, kurtarmak, çok iyi bilgilendirme, saha çalışmaları yapmak lazım. Bu Halk Sağlığı'nın ve Sağlık Bakanlığı'nın sorumluluğunda. E, Çalışma Bakanlığı ise iş yeri e, güvenliği, işçi sağlığı açısından çok iyi denetimler yapmak zorunda, araştırmalar yapmak zorunda ve işçi sağlığını korumak için çok iyi önlemler almak zorunda. Çünkü e, baştan da söylediğim gibi bu hastalığın tedavisi çok zor, çok başarılı değil ama hastalıktan korunmak çok mümkün. Asbeste ve e, eriyonit dediğimiz bu mineral tozlara maruziyeti keserseniz hastalığı da önlemiş oluyorsunuz.
Evet hocam, asbesti konuştuk, e, hasarları ortada. Peki bu hastalığı asbest dışında tetikleyen herhangi bir durum var mı?
Evet, yapılan bir çalışmada genetik bir yatkınlığın da söz konusu olduğu e, söylendi. Kapadokya'da Karain Köyü en çok hastalığın görüldüğü yer. Karain köyünde altı kuşak e, devam ediyor mezotelyoma e, hastalığı. altı kuşakta devam etmesi bunun bir genetik predispozisyonu da e, olduğunu gösteriyor.
E, tanı koyma yöntemlerine gelmek istiyorum. E, nasıl başlıyor?
E, hastalıkta tanı koyma.
Tanı koyma e, genellikle bugün tomografiyle koyuyoruz. Bilgisayarlı tomografi akciğer ya da abdomende çektiğimizde akciğer zarında ya da karın zarında kalınlaşma gösteriyor. Sıvı toplanması gösteriyor. Akciğer zarında sıvı toplanıyor, karın içinde e, sıvı toplanıyor, karın şişiyor ya da işte akciğerler su doluyor, hasta rahat nefes alamıyor. O e, sıvıdan bir örnek aldığımızda ve mikroskop altında patoloji laboratuvarında incelediğimizde e, mezotelyoma tanısını rahatlıkla koyabiliyoruz. İlk tanı e, aracı bilgisayarlı tomografi.
Hı hı. Peki e, hastalıkta tanı koyuldu, tedavi sürecine geçildi. E, hastanın kendisine uygulaması gereken, yaşam kalitesini yükseltmek adına uygulaması gereken önlemler nedir?
Gerçekten bu aşamada e, hastanın artık yapabileceği çok bir şey yok. E, söylediğim gibi tanı aldıktan sonra tedavi ettiğimiz hastaların ortalama yaşam süresi bir buçuk iki yıl. Biz ne yaparsak yapalım, ne kadar iyi beslenirse beslensin, iş işten geçmiş oluyor. Önemli olan hastalığa yakalanmamak, farkındalık. Deprem bölgesindeyiz. E, gemi sökümü Türkiye'de çok yaygın, tersanecilik e, çok yaygın. Üstüne üstlük bir kentsel dönüşüm meselesi var. Bütün şehirlerde devam ediyor. iki bin on yılına kadar Türkiye'de asbest kullanımı yasak değildi. Dolayısıyla sanayide, inşaat sektöründe, çimentoda, kiremitte, marlekslerde, plastikte yaygın olarak kullanıldı. Bugün kentsel dönüşüm yaptığınızda her yıktığınız binanın mutlaka denetimden geçirilip asbestli olup olmadığının anlaşılması lazım. Deprem, kentsel dönüşüm ve bu bahsettiğim madencilik, e, riskli fabrikalar hem e, halkı hem de işçileri e, ciddi sağlık e, e, riski altına atıyor. Tedaviden çok bizim tamamen korunmaya e, yönelmemiz lazım. Bu da Sağlık Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı'nın sorumluluğundadır.
Dönük e, özel maske geliştirilme e, bir fikir ya, ya da bir e, hareket olabilir mi? Yani siz olsanız önlem amaçlı birinci sıraya ne koyarsınız?
Kuşkusuz, evet. Bir kere P iki, P üç denen maskeler kullanılmalı. Yani asbest bölgelerinde yaşayan ya da işte bu alanlarda çalışan, diyelim deprem bölgesinde çalışan işte inşaat işçileri, depremin yıkık yıkımlarını toparlayan işçiler, mühendisler hepsi P iki, P üç özel maskeler kullanmalı. Enkazlar çok iyi sulanmalı, tozların yayılması engellenmeli, atıklar ayrı ayrı toplanmalı ve bunlar çok güvenle bertaraf edilmeli. Tüm bu e, çalışmalar şeffaf biçimde gerçekleştirilmeli ki kamuoyunun gözü önünde olsun. Enkaz ve atık yönetmeliklerine uygulamanın uyulup uyulmadığının e, çok iyi denetlenmesi e, gerekiyor. E, iki bin on üçte bir e, yönetmenlik çıktı e, ama bu yönetmeliğin e, doğru düzgün Türkiye'de uygulandığını söylemek e, çok çok e, zor. Halkın eski binalarından uzak durması, iki bin ondan ne kadar yapılmış olan e, binalarda asbest olabileceğini bilmesi, bu binalar yıkılırken e, o çevrede olmaması, hele çocukların asla e, bu ortamlara e, e, ulaşmaması gerekiyor. E, kısa bir e, solunumla temas e, etmek bile daha sonra on yıl sonra, yirmi yıl sonra me, e, akciğerde mezotelyoma gelişimine, e, e, kanser gelişimine yol açabiliyor.
Evet hocam. Evet, yirmi altı Eylül bugün e, mezotelyomanın e, farkındalık günü. Son sözlerinizi alabilir miyim uyarı mahiyetinde?
Son sözlerim, lütfen e, sivil toplum kuruluşlarının uyarılarını e, dikkate alın. E, Kimya Mühendisleri Odası, T M O P, Çevre Mühendisleri Odası, Türk Tabipleri Birliği'nin bu konuda yayınladığı çok önemli raporlar var ve öneriler var. E, devletin sivil toplum kuruluşlarıyla, sivil toplum örgütleriyle birlikte çalışması lazım, şeffaf olması lazım. Bu çok önemli. Halkım açısından da tozdan uzak durmak çok çok e, önemli. Yıkılan binalara, tozlu enkazlara maskesiz yaklaşmayın. Eski binalara dikkat edin. Bu binalar yıkılırken e, mutlaka öncesinde araştırma yapılsın, asbest içerip içermediği. Bu demin saydığım bölgelerde yaşayan, kırsal bölgelerde, köylerde yaşayan insanlar lütfen ak, ak toprağı kullanmayın. Hiçbir amaçta kullanmayın. İnşaatlarda, çatı izolasyonunda kullanmayın. Pekmez yapımında kullanmayın. Duvar sıvası olarak kullanmayın. Hepsi çok tehlikeli. Çalışan işçi sınıfı için önlem, enkazlarda ya da gemi sökümünde çalışıyorsanız mutlaka çok e, ciddi koruyucu maskeler, profesyonel maskeler ve giysiler isteyin. Zaman zaman sağlık kontrollerinden geçin. Çalışma Bakanlığı'ndan çalıştığınız ortam için müfettiş talep edin. Ve lütfen çocuklarımızı koruyalım, çocukları koruyun. Asbestli liflerle çocukların temas etmesine asla ve asla izin vermeyin.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz değerli bilgiler için. İyi akşamlar diliyoruz efendim.
Ben çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
İyi akşamlar.